Şehrin tüm stresini buraya gelince kapıda bırakıyorsunuz diyebilirim. Yani İstanbul'dasınız ama bir saatlik bir yolculuk sizi çok başka bir yere getiriyor sanki. Doğanın içinde her şeyden arınmış bir vaziyette kendinizi yeniden keşfediyorsunuz. Bazen kendi yetiştirdiğimiz ürünlerle, bazen de çevredeki köylülerden aldığımız doğal ürünlerle mutfakta özgün lezzetler çıkartıyoruz. Evimiz küçük ama mutfağımızın tam anlamıyla bir sınırı yok. Çünkü gözünüzün gördüğü her yer bir anda mutfağa dönüşebiliyor burada. Bu durum elimizdekilerin kıymetini daha da arttırıyor ve birçok anlamda sizi üretken olmaya yönlendiriyor. Yani ortaya yemek çıkarmak için malzeme listesi yapmıyorsunuz. O an gözünüze ne çarpıyorsa onu kullanmak istiyorsunuz. Öyle olunca da sınırlar ortadan kalkıyor. Her yeni yemek yeni bir deneyime dönüşüyor. Bir kere her şeye gerçek anlamında dokunuyorsunuz. Öyle hazır hiçbir şey yok. Ateşe ihtiyacınız varsa odunuzu kendiniz kırıyorsunuz. Yani eski zamanlardaki gibi. Yemek yemek istiyorsanız bunun için emek vermeniz gerekiyor. Sadece yemekle sınırlamamak lazım buradaki olanakları. Çünkü görüldüğü üzere doğanın tam ortasındayız. Evimizin hemen arkasında küçük bir dere akıyor mesela. Bu bizim için tam anlamıyla bir terapi. Evde yapacak işimiz yoksa çayımızı kahvemizi alıp derenin kenarına gidebiliyoruz mesela. Bunu büyük şehirlerde kaç kişi yapabiliyor ki? Çoğu zaman açık ateşte pişiriyoruz mesela yemekleri. Bu hem eldeki olanakları daha verimli kullanmamıza sebep oluyor, hem de doğayla iç içe olmamıza. Gelen misafirlerimiz de bu olanaktan faydalanıyor aslında. Çünkü şehirde hadi ateş yakalım da bir yemek pişirelim diyemezsiniz. Birçok şeyi diyemediğiniz gibi. Aslında burada öğrendiğimiz en önemli şey kendinizi yeniden keşfediyor olmanız.